Sevgili dostlar merhabalar. Bugün 31 Ekim Salı günü akşam saat 18, yıl 2023. Ankara Çankaya'da bir semt pazarını geziyoruz. Epeydir video göndermiyorum. Bugün pazarda durum ne ona bakıyoruz. Bundan yaklaşık 3 hafta önce kadar pek çok mutfak ürünü, domates, salatalık, patlıcan 10 liraydı. Fiyatlarda bir miktar oynama olmuş. Çok da fazla oynama olabilirdi ancak havalar sıcak geçiyor. Ondan dolayı fiyatlarda fazla yükselme yok. Patlıcan hala 10 lira gördüğünüz gibi. Salatalık 10-15 lira. Fasulye hakeza 20-25 lira, gördüğünüz gibi 20 lira. Diğer yıllara göre Ankara'da oldukça hava sıcak. Şu an 20'nin üzerinde derece olarak. Ondan dolayı da meyve ve sebze fiyatları fazla oynamıyor. İnsanlar kışlıklarını çıkarıyorlar. Lahanaların tanesi 50 veya 60 TL, büyüklüğüne göre değişiyor. Kapya biber 15 lira. Yazın bile 25 liraydı. Kilo havuç 5 lira. Üzüm 30-35 lira oynuyor. Duruma göre patatesin 4 kilosu 50 lira olduğu da oluyor. 60 lira, 100 lira olduğu da oluyor. Üzüm çok güzel.
Abi.
25.
Kaç kilo ki? Selam nasılsın?
Abi bana da 2 kilo.
2 kilo.
Yerli muz 30 lira, mantar 40 lira. Hala çilek var. Çilek 35 lira.
Hadi muz yerli, muz yerli, muz yerli.
Avokado 25. Mandalina ne kadar? 15. Ayva. Bunlar 35. Çekirdeksiz üzüm 35. Oho.
Biber 35, domates 20, salatalık 15. Çeri domates 30 lira. Normal yumurta domates 15 lira. Ekmek de var. Elmalar fazla iyi değil ama 15 lira. 2 kilo salatalık aldım. 30 lira verdim. 20 lira fasulye. Duruma göre nar 15 lira kilosu. Ayva 15 lira. 10 lira. Mısır var. Yeşillik. Her şey 10 lira. Tropikal ürünler. Armut 50. İncir 50 lira. Çilek. Yeşillikler 5'er lira gördüğünüz gibi. Havuç 15 lira. Karnabahar 15. Evet, pırasa 15. İstavrit 50 bitmiş. Hamsi 60 lira. Balık da satılıyor artık. 50 lira. Levrek 150 lira. Şuluk salatalık satılıyor hala. En küçükleri 25. Kabak var.
Ha, boş ver.
Merhaba abi. Kilo kaç lira?
Kilo abi hala kanka sen ne diyorsun sen? 40 lira.
40 lira, tamam.
30 lira. Sarımsak bak 20, sana 20 lira. Alıcı sen ye.
Teşekkür. Çam telaşı alabildiğine devam ediyor pazarda gördüğünüz gibi.
20 lira abi. Elmaya gel elmaya.
Bizim gereksiz de beni yoruyor. Onun için video çekemiyorum, zorlanıyorum. Aldığımız da bunlar.
Mandalina'ya gel.
Işıklar yanmaya başladı. Salatalık 10. Limon 7,5 lira. İnanılmaz. Hem bir de seç. Seçelim. Kuru soğan 35 lira. Pardon, 3 kilo 50 lira. Eski patates 4 kilo 50 lira. Yeni patates 3 kilo 50 lira.
1,5 kilo da soğan ver.
Ezan okuyor bu arada. Evet. Akşam iyice bastırdı. Amcamız da tatlı satıyor. Evet, mis. Domates yok, domates. O kadar az ki bulamıyoruz. Gerçekten domates azalmış. Vallahi domates zor bulduk. Kilosu 20 lira. Bazı yerlerde 30 olmuş. Tezgahlar daha çok mandalina ağırlıklı, meyve ağırlıklı. 20 liralık bulduk. Burası da kuru yemiş tezgahı. Neden buraya geldik? Çünkü 10 yaşında bir oğlum var ve soslu mısırı çok seviyor. Yarım kilosu 40 lira. Bir tane alacağım hocam. Bir tane. Evet. Siz de çekmiş olalım. İşte akşam saati Ankara, güneş battı ve pazarın son demleri. Pazarla ilgili şu yorumu yapabiliriz. Fiyatlar çoğu aynı. Hatta düşenler var. Mandalina gibi, turunçgil gibi. Ama domatesin fiyatı ciddi artış göstermiş. 10 liralık domates şu an 25 liradan aşağı, 20 liradan aşağı yok. İyi akşamlar.